Tesla'yı bir düşünün. Bu arabanın marifeti birçok kişiyi kendisine hayran bırakmış durumda. Tesla'yı hiç bilmeyen birisine anlatsak, övsek muhtemelen yapını ve yapılışını görmezse bile kim yapmıştır diye sorduğunda aklına insandan başkası gelmeyecektir. Çünkü bu işi yapacak bir bilgi birikimi, bir marifet, bir güç insandan başka kimde mevcuttur ki? Peki soru şu, Tesla'dan daha iyi bir şekilde dizayn edilmiş olan, her saniye kendisini yenileyen varlığımızı oluşturmaya bizlerin en akıllısının dahi aklı yetmezken bu işleri kainatta gözümüzün gördüğü ne ile açıklayacağız? Ya diyeceğiz ki bu işleri kendinden haberi olmayan cansız, ilimsiz, şuursuz atomlar ve hücreler yapıyor. Dolayısıyla onlar bizden daha akıllı, bizden daha zekiler. Çünkü biz dahi bu işleri yapamıyoruz. Ya da diyeceğiz ki görünen bu iş ve icraatı bizlerin en akıllısının dahi aklı bilgisi ermezken bu iş ve icraatı bizden daha üstün, bizden daha zeki bir zatın yaratması zorunludur. İşte biz o yaratıcıyı arkadaşlar Allah diyoruz.